İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz'in buluştuğu, Türk milletinin mücadelesiyle kahraman olmuş bir şehirdir Maraş. Akdeniz'in doğusundan Karadeniz'e doğru uzanan güzergahta, ülkemizdeki en önemli ulaşım koridorlarından biri olan Kahramanmaraş, Göksun, Kayseri yolu açıldığından bugüne kadar bölgeler arası geçişleri kolaylaştırdı. Seyahat sürelerini kısaltarak yakıttan tasarruf sağladı. Yolcularına daha güvenli bir ulaşım sundu. Toplam uzunluğu altmış dört nokta bir kilometre olan bu yolda on bir çift geçişli tüp tünel, iki viyadük, altı köprülü kavşak ve üç köprü bulunuyor. Güzergah aynı zamanda kültürel mozaiğimizin değerli isimlerinden toprağında büyüttüğü yedi güzel adam olarak anılan edebiyatçılarımızın adını taşıyor. Kahramanmaraş'ı Akdeniz'den Karadeniz'e kesintisiz bağlayan Kahramanmaraş Göksun yolu, kelimeleri kadar büyük yazarların ve söz üstadlarının şehrine yakışan önemli bir geçiş güzergahı olarak hizmet vermeye devam ediyor. Ulaşım stratejilerimiz hayatı kolaylaştırmak için var. Çünkü hayat ulaşınca başlar.
Maraş, Maraş derler. Bu nasıl Maraş? Ah kızıl kan içinde can veren kardeş, kardeş gidelim, yoldaş gidelim. Kalktı kardeş evimize gidelim, köyümüze gidelim, yolumuza gidelim.
Maraş düşman elinden kurtuldu da yolumuza gidelim. Elimize gidelim. Evimize gidelim oy oy. Kardeşi koymuşlar uyanmadan ay. Karşı bayrağı, karşı bayrağı, beyaz kollarını da sermiş çayıra. Kardeş gidelim, yoldaş gidelim, evimize gidelim. Maraş'ta savaş bitti de evimize gidelim. Yolumuza gidelim, köyümüze gidelim oy oy.
Ahır dağın eteğinde, sevdiklerim var içinde. Anam der eden nerede? Kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim. Kalk gidelim Maraş'a, gel hayatını yaşa. Dondurması var dünyada, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim. Dondurması var dünyada, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim. Çeteleri yüreklidir, omuzları tüfeklidir. Madalyalı tek şehirdir. Kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim. Kalk gidelim Maraş'a, gel hayatını yaşa. Tarhanası var damlarda, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim. Tarhanası var damlarda, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim Maraş'a, kalk gidelim.